Aromsa olarak duyguların evrensel gücünün farkındayız. Biliyoruz ki kim olursan ol, nerede olursan ol, doğduğun an başlarsın biriktirmeye duyguları. İlk aldığın kokudur anne kokusu. Sevgiyi, şefkati ve güveni hissettiğin ilk andır o. Ne kadar uzakta da olsan hiçbir zaman unutamazsın yaptığı o mükemmel kekin tadını. En güzel detaylarda saklıdır bazen o en derin duygular. Bazen bir ses, bir renk, bazen bir koku, bir dokunuş duygulandırır seni. Bilirsin yaşadığın her anın ve biriktirdiğin her duygunun değerini. Ürünlerimizle hayatın her anında insanların duyularına hitap edip duygularına eşlik ediyoruz. Türkiye ve Almanya'da toplam 7 fabrikamızda yaşanan her saniyeyi daha değerli kılabilmek için duygularınızı harekete geçiren eşsiz lezzetler yaratıyoruz. Doğadan ilham alıyor, doğayı bilimle birleştiriyoruz. Geniş ürün gamımızla birçok sektöre çözümler üretiyor, her zaman daha iyinin peşinden gidip hayata mutluluk katmayı amaçlıyoruz. Hayata mutluluk katmaksa amacınız, bir kaşif gibi bitmeyen bir şevkle araştırmalı, tatmalı, koklamalı, duymalı, görmeli, dokunmalı ve hissetmelisiniz tüm dünyayı. Ar-Ge merkezimizdeki uygulama bölümleri, laboratuvarlar, duyusal analiz ve yeni teknolojiler bölümleriyle her zaman bir sonraki ilki bulmak, hayallere hayat vermek için sürekli araştırır ve heyecanla geliştiririz tüm ürünlerimizi. Aromsa olarak öncelikli hedefimiz, birlikte yol aldığımız markalarımıza katma değerli çözümler sunmaktır. Pazardaki beklentileri, ihtiyaç ve talepleri belirleyip onları tüketicilerinin kalbinde ve zihninde vazgeçilmez kılacak eşsiz ürünler yaratmak için çalışırız. Üretim sürecinin her aşamasında ileri teknolojiler kullanarak kalite, sürdürülebilirlik ve gıda güvenliği bilinciyle hareket ederiz. Almış olduğumuz birçok ödülün gururunu yaşamakla birlikte kalplere dokunabilmenin, zihinlerde yer edebilmenin yaşattığı duygulardır en büyük motivasyon kaynağımız. Sahip olduğumuz binlerce yıllık kültürel mirası, Ar-Ge, teknoloji ve inovasyon çalışmalarımızla geleceğe taşıyoruz. Ait olduğumuz doğaya saygı duyuyor, insana değer veriyoruz. Tüm güzellikleri birlikte yaşıyor, birlikte paylaşıyoruz. 1982 yılından beri kalplerde eşsiz duygular yaşatmanın mutluluğunu, mutlu çalışanlar, mutlu markalar ve mutlu insanlar biriktirmenin gururunu yaşıyoruz. Yaratıcı lezzet ortağınız Aromsa. Duyguları harekete geçirir.